Haram aylarla alakalı Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayet bizlere gönderdiğini gördük. Yani Tevbe suresinin 36. ayeti var, Bakara suresinin 217.
17.
ayeti var. Ondan sonra Maide suresinin 2. ayeti var. Hac suresi 32'de de zımnen bir oraya bir atıf var. Şimdi Cenab-ı Hak dedi ki orada bu aylarda فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ, kendinize kesinlikle yazık etmeyin. 217. ayette de قُلْ قِتَالٌ ف۪يهِ kebir dedi. O aylarda savaş yapmak büyük günahtır. Yani öyle basit bir günah da değil. Büyük günahtır dedi. Ve 36. ayette de zâlike dinül kayyim dedi ona. Yani Allah'ın koyduğu kanun budur dedi. Ama Müslümanlar bunun bugün artık yürürlükte olmadığına inanıyorlar. Halbuki haram ayların bugün bile dünya tarafından hani çok büyük ihtiyacı var o aylara. Yani işte savaşlar hiçbir zaman eksik olmuyor. Halbuki Cenab-ı Hak 3 ay peş peşe Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'de bütün Müslümanlara, bütün insanlığa bir ateşkes ilan edeceksiniz ve haccı da tam ortasına koymak suretiyle Zilkade, Zilhicce, Muharrem düşünün. Zilhicce tam ortada. İnsanlar dünyanın dört bir tarafından oraya güven içerisinde gelecekler. İbadetlerini yapacaklar, mallarını satacaklar, alacaklar ve bittikten sonra da yine güven içerisinde ülkelerine geri dönecekler. Ve siz bunu o ana kadar savaş yaptığınız insanlara bile bu emanı, bu güvenceyi vermek zorundasınız. Yani belki bir ay önce birbirinizi yiyordunuz ama haram ay geldi, Allah'ın emri, tamam ateşkes, ticaret faaliyetleri başlıyor falan. Zamanı belli değil ama bir müddet sonra demek ki Resulullah'ın vefatından sonra bunun yürürlükten artık Müslümanlar kaldırıldığına karar vermişler. Demişler ki artık haram aylar diye bir şey yok. Dolayısıyla biz bulduğumuz yerde savaşırız onlarla, bulduğumuz yerde imkan varsa öldürürüz.